Aa, dur. Ne yapacağız burada? Su alacağız. Gelme. Vallahi koltuğun içinden geçiyor ya. İnşallah benim de içimden geçmez. <clears throat> Bak bak pusuyor orada. Bak kafayı görüyor musun? Bak bak kafayı görüyor musun? Bak musluğun altındaki kafayı. Bak bak. <clears throat> Başlarım senin şimdi. Aa bak. Mutfağın içinden girdi. Oğlum. Oğlum yürü git lan. Allah kapıyı açtı. Bas gaza bas gaza. Kapat kapıyı. Kapıyı niye kilitlemedin? Geri zekalı. Şimdi bir tur atar tekrar eve geri gelir ha. Gidelim.
Bye.
Bu da yapar mı? Ne diyor?
Ee, biliyorsun genç ve güzel bir kadınsın. Ee, böyle dışarıda tek başına bu şekilde olmamalısın diyor.
Nereden çıktı o ya?
Bu da sapık, herkes sapık ya burada. Ne istiyorsun lan diyor.